French Martini, Father.
bir numara, son yarış performansı gerçekten etkileyici. Bu koşuda ilk üç içinde yer alması oldukça olası görünüyor.
Sea of Charm, Father.
üç numara, son altı koşusunda tutarlı sonuçlar elde etti. Özellikle son haftalarda gösterdiği form dikkat çekici.
Royal Observatory.
dört numara, bu atın formu son zamanlarda yükselişte. Hızlı bir başlangıç yapabilirse iyi bir sonuç alabilir. Fravango, beş numara, son yarışlarında beklenen sonuçları gösteremese de bu koşuda sürpriz yapma potansiyeli bulunuyor.
Piranha Rama.
bir numara, son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. İlk sıradaki derecesi ve jokey ile önemli bir avantajı var.
Francis Drake, Ire.
iki numara, denge ve hız konusundaki başarısı ile öne çıkıyor. Özel bir koşulda iyi bir sonuç alabilir.
Summer of Light.
üç numara, ilk altı derecesi ile istikrarlı bir tablo sergileyen bu aday, yarışta üst sıralarda yer almayı hedefliyor. Bela Bambına, dört numara, son yarışındaki derecesi iyileşme potansiyeli gösteriyor. Yavaş yavaş form buluyor. Tatmin, Ir, bir numara, son altı koşusunda iyi bir performans sergileyen bu at, güçlü bir pedigriye sahip. Koşu öncesi hazırlıkları dikkate alındığında, kazanmaya en yakın isimlerden biri.
The H R S E Horse.
dört numara, koşuda elde ettiği dereceleriyle dikkat çeken bu at, son yarışındaki performansıyla da kendisini gösterdi. Potansiyel bir sürpriz yapabilir.
Midnight at the Oasis.
bir numara, bu at, son altı koşuda iyi dereceler elde etti ve güçlü bir handikapa sahip. Performansını artırabileceği bir pistte koşuyor.
Dream by Day.
iki numara, iyi bir koşu geçmişine sahip ve son yarışlarındaki durumunu geliştirme potansiyeli var. Aynı zamanda deneyimli bir jokey ile yarışacak.
Forest Gunner, Ire.
dört numara, genç bir at olarak geleceği oldukça parlak olabilir. Son derecelerinde tutarlılık gösteriyor ve daha fazlasını yapma kapasitesine sahip. Koda Beat, sekiz numara, son yarışlarında oldukça iyi performans gösterdi ve formunu koruduğu görülüyor. Pistteki avantajıyla öne çıkabilir.
Solar Edge.
bir numara, son dönemlerdeki yarışları dikkate alındığında, bu yarışta potansiyel bir sürpriz yaratabilecek güçte olduğunu gösterdi.
Overspiced.
beş numara, son yarışındaki dereceleri dikkat çekiyor. Hızlı bir başlangıç yapması halinde ön tarafta yer alabilir.
Piperstown, Ire.
üç numara, son yarışlarda gösterdiği performans oldukça etkileyici. İlk altı derecesinde sürekli üst sıralarda yer alması, formunun gayet iyi olduğunu gösteriyor. Hızlı bir başlangıç yapması durumunda, podyumda yer alma şansı yüksek.
Agent Mayfair.
beş numara, güçlü bir form yakaladı ve son yarışta iki sırada bitirmesi, onun rekabet gücünü artırıyor. Üzerindeki jokey ile uyum yakalaması halinde iyi bir sonuç alabilir.
Silky Robin, Ire.
iki numara, yarış geçmişi ve antrenörü ile dikkat çekiyor. Uzun mesafelerin ona olan katkısı, yarışta öne çıkmasına yardımcı olabilir.
Diamond on the Hill.
bir numara, tecrübeli bir yarışçı olup son koşularında iyi sonuçlar elde etti. Performansını arttırarak öne çıkma potansiyeline sahip. Tadırip, Ir, altı numara, son dönemdeki performansı dikkat çekici. İyi bir form yakalayarak yarışta sürpriz yapabilir.